Herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir kripto ana haber bülteni videosuyla daha sizlerleyiz. Ethereum yükselişi devam ediyor. Tüm zamanların en yüksek skoru gelebilir mi diye sormuşlar. Ethereum 4362 dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesini gördükten sonra Mayıs ve Haziran aylarında kripto piyasasındaki çöküşten nasibini olarak 1700 dolara kadar indi. Ethereum yatırımcılarının gözü bu dönemde ağda yapılacak olan Londra yükseltmesinde idi. Güncellemenin Ethereum ücretlerini düşüreceği ve işlem hızını arttıracağı ve Ether'i deflasyonist bir varlık haline getirerek değerini artıracağını güncelleme 5 Ağustos'ta yapıldı ve beklentiler ile paralel bir şekilde Ethereum güncellemenin alınacağı belli olduktan sonra değer kazanmaya başladı ve anlık olarak 3200 dolar civarından işlem görmekte. Ethereum 3 gün önce kritik 2900 dolar direncini kırdı ve bir rally başlattı. Yükselişine devam eden Ether'in daha fazla yükselmesi beklenebilir. Teknik veriler Ethereum'un 3200 direncinde kararlı bir şekilde aşması durumunda 3350 dolara yükselebileceğini söylüyor. Öte yandan acil destek 3110 dolar seviyesine yakın. Bir sonraki büyük destek 3050 dolar seviyesine yakın. Bunun altında da 3000 dolarlık testi tekrar edebilir. Popüler kripto analist Rekt Capital Ethereum fiyatı için yükseliş tahmini yapmış. İkinci en büyük kripto paranın devam eden fiyat hareketine bakarak tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkmaya hazırlandığını söylemiş. Ethereum haftalık zaman diliminde teknik açıdan çok güçlü görünüyor. 0.236 Fibonacci 20 haftalık hareketli ortalamanın mavi yükselen kanalın üzerinde. RSI çok yakında yukarı yönlü başka bir pompaya hazır görünüyor demişler. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi uzmanların işidir. Haber maksatlı paylaşılmıştır. Lütfen kanala destek vermeyi, yorum yapmayı, beğeniyi ve aboneliği unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.